Penaltı.
Penaltı.
Bravo hocam, bravo.
Gel Hamza. Hamza vur.
Arkadaşlar. Kale hazır mıyız? Oyna oyunda.
Kale.
Kale yere koy. Yerden, yerden başla. Yerden başla. Faul yapıldı. Out, out.
Paslı. Bünyamin paslı lütfen. Açıyor. Açık yok.
Teşekkürler. Centilmenlik güzel bir şey kardeşim.
Biraz daha ileride.
Sağ ol kardeşim. Centilmenlik güzel. Teşekkürler.
Oyna oyunda. Out. Kaldır kaldır, kaleye bir şey oldu. Kale. Bekleriz kardeşim, sen kalesin.
Ömer. İyi misin? Ömer.
Hmm.
Darbe aldık lan. Ömer.
Var mı bir şey? Kulağına çarptı, kulağına çarptı.
Su var mı? Su getirelim.
Kardeşim soğutucu var mı? Su ve su var mı? Şuradan bir su getirelim. Su getirelim. Ömer'im, Ömer'im kardeşim, sağlığımız daha önemli. Bekle kardeşim, bekle. Su getir bir, su getir. Şöyle kulağına, kardeşimin kulağına bir su tut. Ömer.
Yan dursun ama yan yan dur.
He, el, elinden de şey yap.
Elinle ovuştur.
Heh. Su vur, su vur öyle.
Ters elinle. Sağ elinle. Sağ elinle.
Tamam ha, kulağının içine mi çarptı?
Kulağın içine değil. Kulağın içine değil. Dışına.
Üstüne de üstüne şöyle şey he, he.
Şöyle.
Dök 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 öyle dök. Ha, üstlerine gelmesin ha.
Ömer iyi misin? Ömer.
Kulağı şey oldu, kulağı çok yani yüzüne çarptı.
Kardeşim bekleriz. Bir kendine gel iyice bir.
İyi misin? Duyuyor musun? Ömer bu kaç? Hayır.
Kardeşim iyisin değil mi? Aman sağlığa bir şey olmasın da. Out kardeşim, out'la başlıyorsun. Oyna.
İyi vurun.
Geldi. Çok güzel.
Ya hocam Allah aşkına ya.
Kardeşim, el açık olduğu için verdim. El açıktı.
Hocam önce buraya sonra ufaktan bir yerle geldi ama nasıl veriyorsun?
<laughs> El, el, el açıktı. Değişiklik mi yapalım?
Yapacağız şunu vurayım yapacağım.
Tamam.
Yere düşünce ele çarpınca el ölüyor mu?
Ee, şey, avantaj sağladı ya, o yüzden verdim.
Yerden geliyor yani.
Avantaj sağladığı zaman. Bazı vücuttan geldiği zaman da bazen el olmuyor. Ama avantaj sağladığı zaman kendine, o zaman el veriyoruz. Avantaj sağlamasa değil.
Böyle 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 böyle. Gel gel.
Burak arkaya bak Hamza.
Gel şöyle arkadaşlar, böyle gel. Düdükle beraber kale barajını ayarla. Kale barajını ayarla. Out. Kale bekle, bir değişiklik yapalım.
Hocam oyna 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 tamam bir şey yok.
Oyna kale oyna. Tamam.
Bırak amca amca sonra bırak. Bırak amca. Vur geldi. Geldi vur.
Avantaj sağlıyor ama. Bak. Aynı şuradaki, bak bak anlatayım. Şuradaki el gibi. Avantaj sağlamasa, vursa gitse devam ettireceğim. Avantaj sağladığı zaman veriyorum. Biraz önce verdiğim elle aynısı. Avantaj sağladığı zaman veriliyor. Avantaj sağlamasa devam ettiriyorum. Evet, son bir dakika. Oyna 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 oyna.
Kardeşlerim hakkınızı helal edin. Zevkli bir maçtı. Yanlış gördüğüm, eksik gördüklerim vardır muhakkak. Evet kardeşlerim, hakkınızı helal edin. Zevkli maçtı. Güzel maçtı. Arkadaşlar güzel mücadele ettiniz. Şanssızlık. Tebrikler. Kale çok güzel şeyler çıkardın ha. Tebrik ederim kardeşim. Güzel maçtı. Hakkınızı helal edin. Eksiğimiz yanlışımız vardır. Kale.
Amaç spor yapabilmek.
Aynen öyle kardeşim.
Vallahi yedin. Ayağına sağlık da golü yedin.
<laughs> Yok yok, orada el var kardeşim.
Yok kırmızı kartı bir şey yok hocam, orada
Vallahi olur.
Kardeşim
Değil mi abi?
kırmızı kartı bir şey yok ki.
tebrikler. Ne?
O kırmızı kart olur mu olmaz mı? Allah aşkına konuş.
Hangi? Ee, şöyle söyleyeyim.
Sen oyunu şey yapmayın diye vermedin.
Yok yok şöyle söyleyeyim.
Değil mi?
Ee, tam yandan gidiyordu ya. Tam kaleyi direkt görmediği için ben, e, kırmızı kart biraz ağır olurdu. Arkadaşlar hayırlı, hayırlı günler.